Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Bugün ne yapıyoruz Kaan?
Slime yapıyoruz.
Evet arkadaşlar, bugün Kaan sizler için slime yapacak.
Evet.
Hangi renk slime yapacaksın Kaan arkadaşların için?
Benim gözüme kırmızı kaçtı. Bir tane kırmızı koymak istiyorum.
Çarptı. <laughs>
Ay.
Kaan'ın gözüne kırmızı çarpmış.
Birazcık dökelim.
Tamam.
Kapat. Şu yerine koyalım. Turuncu almak istiyorum. Turuncuyu da sevdim.
Renkli bir slime yapacaksın Kaan.
Birazcık kötü, renk kötü olabilir.
Belli olmaz, belki de güzel bir renk çıkar.
Evet.
Mavi de ekle o zaman.
Evet.
Maviden biraz fazla sık.
Mor da niye?
Çok sık.
Bu kadar.
Tekrar biraz daha, biraz daha.
Anne çok olur o zaman.
Olsun, çok olsun. Büyük bir slime yapalım.
Tamam. Mordan çok koyayım.
Tamam.
Şöyle üstüne üstüne de koyayım.
Tamam. Tekrar sık. Bırak, tekrar sık şimdi.
Oo, bayağı sıktım bu sefer.
Ben de yardım edeyim mi sana?
Yardım et birazcık. Sen sıksan birazcık yapamadım. Aa, morum bitecek. Bitecek ya.
Bir şey olmaz, bitsin.
Şimdi elini koyalım.
Tamam.
Anne şimdi şuradaki simler verir misin?
Şimdi tamam, önce ben sana şey vereceğim. Tıraş köpüğü.
Koy.
Gücüm yetmedi. Çok mu sıkalım?
Yok yok çok.
Pofuduk olsun.
Tamam tamam bu kadar yeter. Ben birazcık karıştırayım. Değil mi?
Biraz kolonya da dökeyim mi Kaan?
Ya.
Az bir şey dökeyim.
Tamam. Hadi az bir şey dök.
Döktüm. Biraz da saç kremi ekleyelim.
Anne sim verir misin bana bir? Sim.
Sim de vereceğim. Hangi renk sim istiyorsun?
Kırmızı olsun.
Hadi hepsinden biraz biraz dök istersen.
Tamam. Birazcık şundan dökeyim. Huuu. Harbiden bayağı bir çok döktüm anne. Biraz.
Kaan, ben sana bir sürpriz daha yapacağım.
Hayır.
Evet evet.
Ay yine.
Bence ketçaplı bir slime olsun.
Hayır.
<laughs>
<laughs> Ne yaptın anne? Anne onları istiyorum.
Pullardan da istiyor musun?
Getir. Ben beyazdan koyacağım.
Açtım.
O bol pullu bir slime olacak.
Evet. Ben şimdi karıştırayım.
Karıştır bakalım şimdi.
Boraks verir misin?
Biraz karıştır, boraksı vereceğim.
Tıraş köpüğü oldu her yer. Allah.
Biraz yardım edeyim mi, ister misin?
Şuraya birazcık köpük oldu. Ben birazcık turuncu etmek istiyorum.
Ne renk çıkacak acaba Kaan, merak ettim.
Ben de. Gökkuşağı rengi mi olacak?
Biraz daha mavi sık.
Dur mor. Mor çok sıktık. Direkt kapağını açacağım ya. Direkt. Direkt kapağını açar mısın anne?
Açalım.
Direkt. Bütün hepsini dökeceğim çünkü. Getiriyorlar. Geliyor benim bu.
Ama şu an tatlı bir rengi oldu.
Ne?
Tatlı bir rengi oldu.
Evet. Tamam, bu kadar mor yeter. Anne elime kaçtı. Bitti bu. Mor. Anne ne yapacağız? Arkadaşlar nasıl bir renk olacak ben de merak ettim şimdi. Aman her yer tıraş köpüğü oldu, ne yapacağız?
<laughs> Şimdi biraz yavaş yavaş ben boraks ekleyeyim Kaan. Sen karıştırmaya devam et hadi.
Tamam. Anne, ben bir tane şimdi şundan birazcık dökeceğim.
Karıştır sen. Tamam hadi birazcık ondan ekle.
Dur elimle alayım bari. Hepsi dökülür falan. Ay bir tane alayım.
Bir tane mi koyacaksın Kaan?
Bu kadar yeter mi?
Biraz daha koy istersen. Tamam.
Bu kadar yeter.
Tamam.
Karıştıralım. Karıştır.
Arkadaşlar merak ediyor musunuz ne renk olacağını? Biz çok merak ediyoruz değil mi Kaan?
Evet.
Şimdi ben yavaş yavaş boraksı ekleyeyim Kaan. Sen karıştırmaya devam et.
Şu renk çok güzel olmuş. Oldu da. Birazcık daha katayım.
Tamam.
Bu anne çok oldu renk. Anne bu kadar çok niye koydun?
Çok değil, sen karıştır.
Şu görmüyor musun? Her yer su oldu.
<laughs> Yardım edeyim dur.
Görmüyor musun?
O birazdan onu kıvamlaştıracak.
Oldu bile anne. Yapıştı sana. Değil mi? Oldu. 2 dakikada. Şuna birazcık daha mı koyacağım? Aa, çok koyacağım. Sen benim slime.
Kaan çok mu seviyorsun sen simleri?
Evet. Çok güzel görünüyorlar çünkü.
Ama bu renk çok güzelmiş.
Evet. Bu renki ben de sevdim zaten. Arkadaşlar çok güzel olacak galiba. Ben de bilmiyorum.
Bence yeter Kaan orası.
Tamam. Anne ama çok güzelsin değil mi?
Evet.
Yeşilli kırmızılı. Baksana.
Evet, çok güzel bir rengi var.
Arkadaşlar da göstereyim şöyle. Arkasından.
Anne, ben birazcık turuncu katacağım.
Bence artık katma.
Bir tane daha katayım. Tamam mı? Şunu direkt açar mısın? Açamadım direkt. Direkt açamadık bir türlü.
Az bir şey ekle.
Tamam.
Tamam.
Bu kadar yeter. Diğer renkleri de başka zaman kullanırız. 4 tane rengimiz kaldı şimdi. Aa dur, mordan daha varmış birazcık. Arkadaşlar ben çok merak ediyorum. Çok siyah mı?
Hadi biraz da sen karıştır.
Al şunu. Al. Hani bana sim döker misin? Kırmızı sim.
Biraz da mavi dökelim mi?
Mavi döktüm ben. Bak.
Hı?
Mavi döktüm.
Döktün mü?
Aha, görünüyor.
Sarı döktün mü? Sarı dökmemişsin sanki.
Döktüm döktüm.
Az mı döktün? Fazla görünmüyor.
Tamam. Ama çok sert olmuş.
Karıştır. Evet. Bayağı kıvam aldı sanki. Ama biraz daha karıştırman gerekiyor.
Borakstı. Evet. Bayağı karıştırmamız lazım. Ben şu simi çok sevdim. Vallahi çok dökeceğim. Dök dök. Yap.
Arkadaşlar kısa bir aradan sonra tekrar devam ediyoruz.
Sonra diyoruz.
Biz slime'ımızın kıvamını iyice verdik.
Yaptık.
Şu an gayet yerinde kıvamı.
Ben size şimdi göstereceğim. Böyle açılıyor. Oo, çok güzel.
Evet.
Çok güzel bir şey yaptık anne biz. Ama rengi pink oldu. Pembe. Değil mi?
Evet. Ama çok tatlı oldu bence.
Evet. Bayağı bir tatlı oldu. Anne üstüme geldi.
Al hadi burada oyna biraz.
Alalım. Şöyle oynayalım.
Şeyleri de al, slime'ları da al oradan kenara istersen rahat oyna.
Sen alsan benim elim slime'a bulaştı da. Uy. Anne şunlar bile elime yapışıyor.
Evet. Hadi oyna bakalım.
Anne görüyor musun? Çok güzel oldu.
Evet. Ama çok tatlı oldu kaan rengi. Benim çok hoşuma gitti.
Evet. Benim de. Sanki elim hapiste kalmış değil mi anne?
Evet.
Slime çok güzel. Ama elim battı. Resmen battı. Değil mi?
Yapıştı. Senin eline niye yapışıyor?
Yani zaten bütün slime'lar bana yapışır.
<laughs> Kaan.
Arkadaşlar bu slime ne zaman olacak bilmiyorum.
Oldu, çok güzel oldu.
Ama keşke mor katmasaydım. Değil mi?
Ama yok, ben beğendim.
Ya, sen pembe sevdiğin için.
Bak Kaan.
Anne dur, dur. Dur, bir şey aklıma geldi. Anne sen nasıl yaptın?
Önce elini al böyle.
Aldım.
Aç. <laughs> Olmadı.
Anne sen bir yap. Anne hadi heyecanlandım yapacağım diye.
Tersten yapıyorsun, o yüzden olmuyor.
Tersten mi yapıyorum? Şöyle çevireceğim mi kendimi?
Hayır, öne doğru atacaksın.
Öne doğru atıyorum.
Hayır, kendi önünden öne doğru atman lazım.
Elimin öne olduğu yer mi? Yap. Yap sen bir.
Çok güzel oldu Kaan.
Anne. Dök bir dedim sana. Paraşüt yapacaktık.
Arkadaşlar bence kıvamı gayet güzel oldu.
Arkadaşlar böyle. Böyle böyle gidiyor. Bayağı bir. Şöyle. Şöyle yapalım bir. Böyle.
Pofuduk pofuduk oldu değil mi Kaan?
Evet, pofuduk pofuduk.
Benim de üstüm hep slime oldu.
Benim de üstüm birazcık oldu.
Evet.
Sesi nasıl çıkıyor? Bir gel kulağını getir. Ben de anlayamadım.
Geliyor zaten sesi.
Nasıl bir ses anlayamadım ben.
Çıtır çıtır ses çıkıyor.
Oy anne ellerime yapıştı bu.
Bak. Duyuyor musun?
Evet. Helal olsun. Ana bak şimdi.
Arkadaşlar videomuzu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Ederiz.
Slime'ımızı beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Değilseniz abone olmayı unutmayın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.